Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 4 Aralık Perşembe günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle fincanınızın içini görün. Bir anda neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Bir anda çıkacak karşınıza. Bu düşündüğünüz, kalbinizden her kimi geçiriyorsanız o. Bir anda bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Çok sıkıntılı günler geçiriyorsunuz bu ara. Ama maddi ama manevi o bunalım hanenizin içinden gitmiyor. İki kişiyi baş tacı yapmışsınız ama değmemiş. O iki kişi artık her neyiniz oluyorsa o iki kişiye maddi manevi çok bir şeyler yapmışsınız ama değmemiş. Bir göz kalması oluyor hanenizin içinde. Hanenizin içinde çok fazla gözler var. Görmemezlikten gelen biri var size ama işi düştüğü zaman arıyor, soruyor, geliyor, muhabbet ediyor. Ama bazı yerlerde görüp görmemezliğe geliyor sizi. Teker teker sanki menfaatleri olmadığı için sizden uzaklaşmış bir arkadaşlarınız var. Teker teker uzaklaşıyorlar sizden. Taşınmak istediğini söyleyecek karşınızdaki kişi size. Taşınmak istediğini söyleyecek. Yani bu şehirden ya da bu mahalleden gidelim diyecek. Ateş olmayan yerden duman tutmayacak. Bir şeyleri duyacaksınız siz. Duyacaksınız, ondan sonra harekete geçeceksiniz. Çok üzüleceksiniz. Birinin kapanacak bir borcu yok. Yani çok üzülüyorsunuz, çok üzüleceksiniz ama o borcun içinden çok zor çıkacak bir erkek. Çok borç yapmış. Ufak bir şey de değil yani, borçlar değil bunlar.
Mutluluktan eliniz ayağınız titreyecek. Bir kazanışınız olacak sizin, ya mal mülk ya başka bir şey ya iş ya da farklı bir şeyler ama mutluluktan eliniz ayağınız titreyecek. Kimseyi kabul etme gibi niyetiniz yok. Davetli misafirler gelmek istiyor, haber verecekler ama bu aralar kabul edemeyeceğim diye belki ruh haliniz iyi değil, belki eviniz müsait değil. Geri çevireceksiniz, sonra yatacaksınız onları. Bu ara çok hiç tutmaya çalışsanız da oluk oluk cebinizden bir para çıkıyor. Çok fazla, yani kısmaya çalışsanız da çok fazla para çıkıyor cebinizden. Artık çok büyük bir şeyleri aranızda çok sıkıntı yapmayacaksınız. Öyle miydi, şöyle miydi, böyle miydi demeyeceksiniz. Bazen duymamazlıktan, görmemezlikten geleceksiniz geçiminiz için. Çok iyi karşılanacaksınız. Bir yola gideceksiniz ama çok da iyi karşılanacaksınız. Sizle gurur duyacaklar. Yani işinizle, kariyerinizle, etrafınızdaki kişiler sizle gurur duyacak. Hatalarını biliyor, yüzünüze bakamayan bir erkek var. Bu alacak verecek meselesi olabilir. Ya da sevdiğiniz kişi de olabilir. Arkadaşınız, dostunuz da olabilir. Yüzünüze bakamıyor, ikiye bükülmüş orada. Aklınız başka bir yerde. Sizden uzakta olan bir kişi de aklınız şu an. Rahat değilsiniz hanenizin içinde. Sık sık birileriyle görüşüyorsunuz diye sanki bir dedikodu çıkartmışlar gibi. Duymuşsunuz da sanki bunu. Yani aklınızın ucundan geçirmediğiniz şeyleri size birilerine yakıştırmışlar. Sık görüşüyorsunuz. Belki iş nedeniyle, belki konu komşu, belki aile dostu. Bir şekilde dostluk amacıyla görüşüyorsunuz ama hemen sık görüştüğünüz kişilere hemen böyle bir yakıştırma yapıyorlar.
Gücünüze güç katacaksınız. Çok borç yapmışsınız bir yerden paranız gelecek diye ama para da gelmemiş. Beklediğiniz para. Hayal kırıklığı. Siz bir şeyi öğreneceksiniz. Bilmediğiniz bir şeyi. Her gün bir yere gidip gidip geleceksiniz. Ya eğitim, ya kurs, ya başka bir şey. Yani her gün aynı yere gidip ya meslek ya da farklı bir şeyler öğreneceksiniz. Boşa vaktinizi geçirmeyeceksiniz. Sadece karşınızdaki kişinin sinirliliğinden çok bıkmışsınız. Hep gergin, hep sinirli. Paket paket şey yapacaksınız, alışveriş. Paket paket alışverişiniz var. Hem başkasını alacaksınız, hem kendinize alacaksınız. Alacaksınız baya. Sizle inatlaşan birisi var. Benim dediğim olacak, senin dediğin olacak. Sürekli böyle bir inatlaşma, gerilim. Biriniz bir anda zengin olacaksınız. Kendi kenarınızdaki koyduğunuz artık yatırım mı, paranız mı artık her neyse. Bir anda zengin olacaksınız. Sizle uğraşmaktan vazgeçmeyen o iki bayan var. Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz, konuşmuyorsunuz. Belki telefonla görüşmüyorsunuz, yüz yüze gelmiyorsunuz ama hala sizle uğraşmaya devam ediyor. Sanki belinize bir kurdale gibi, kemer gibi bir şey takıyorlar sizin. Mutluluğa çok hasretsiniz. Neşeye, mutluluğa çok hasretsiniz uzun zamandır. Sinirleriniz bayağı bir yıpranmış. Sizin birinizin akrabalarla arası soğuk. Kavga yok, tartışma yok, bir şey yok ama bir soğukluk var. Samimiyet yok. Çok fazla samimiyet yok. Kopmuşsunuz gibi soğukluk girmiş araya en yakınlarınızla.
Gelmeseler bile destek için birilerini gönderecekler yardım için size. Ev taşınırken ya da dükkanınız taşınırken kendileri gelmeseler de birilerini gönderecekler size yardım için. İşinizden bir süreliğine uzaklaşmışsınız, gene işinize geri döneceksiniz. Siz çalışmadan yapamazsınız biriniz. Bakışlardan anlıyorsunuz kendilerinle sizi kıyasladıklarını. Hiç kimseyle bir şeyiniz yok ama kıyaslanıyorsunuz. Askere gidecek biri var hanenizin içinde. Ama mesleki anlamda, ama normal bir askerliğe gidecek. Ne zaman ki biriniz o kadar kafanıza koymuşsunuz ki ülkenizi değiştirdiniz, gidiyorsunuz. Bir yerlere gideceksiniz ama iş amacıyla, ama farklı bir şey için. Ne zaman gittiniz o zaman rahat edeceksiniz. Çünkü siz kafanıza taktığınızı yapıyorsunuz. Y harfi sizin moralinizi bozuyor. İsminde, soy isminde Y harfi olan biri. Karamsarlığa hiç girmeyin. Aslında en güzel günleri önümüzdeki dönem yaşayacaksınız artık. Köklü ailelerle böyle sanki ya bir işbirliği ya gönül birliği yapacaksınız siz. Hem çevreleri geniş hem de maddi yönden çok iyiler. Size çok fazla hüzün ya da çok fazla mutluluk yaramıyor. Panik yapıyorsunuz. Bir anda sanki elinizi kalbinize koyuyorsunuz. Yani panik atak mı var, bir şey mi var sizde ama hüzünü de çok büyük, mutluluğu da elinizi ayağınız titriyor bir anda. İyi niyetli olmaktan vazgeçmeyeceksiniz. İyi niyetli hep size iyi niyet kazandırıyor. Yapmak istediklerinize yapıyorsunuz. İyi niyet dediğim bu. Kullanıldığınızı anladığınız anda elinizi ayağınızı çekiyorsunuz siz.
Kovuyorsunuz, kovuyorsunuz, üstünüze geliyorlar aynı kişiler. Defalarca kovuyorsunuz. Yani artık bunlar elini yüzünü almış kişiler. Yani sizden menfaatlenmek için maddi ya da manevi gene geliyorlar, gene geliyorlar. Kovuyorsunuz. Bunlar menfaat için gelen kişiler. Biriniz sevgiye falan hiçbir şekilde inanmıyorsunuz artık. Yaşadıklarınızdan dolayı da olabilir. Ne aşka ne sevgiye hiçbir şeye inanmıyorsunuz. Sadece maddiyata ve kariyere odaklısınız. Size çok böyle bir şeyleri anlatacaklar. Önemli bir şeyleri. Böyle bir gözünüz açılacak dinlerken. Eskisi gibi kendinizi çok fazla yıpratmayacaksınız. Siz bir haneden kurtulacaksınız. O hane sizi boğuyor. Ya içindekiler bir şeyler söylüyor, ya baskı yapıyor, ya çok yük bindiriyor size. Ama kurtulacaksınız. Yani ne kadar güçlü işiniz var, o kadar kendiniz hayatınızı kendiniz yöneteceksiniz. İki bayanın arasında yarış var. İki arkadaş gibi. Senin sevgilin güçlü, benim sevgilim güçlü. Maddi yönden, kariyer anlamından ya da para anlamından. Bana şu hediyeyi aldı, bana bu hediyeyi aldı. Yani bir yarış gibi bir şey. Yarış gibi bir şey var aranızda ama hiç farkında bile değilsiniz. K harfinin gözü sizde. Baş harfi K harfi. K harfi sizi beğeniyor. Düştüğünüz tuzağa hala inanamıyorsunuz. Biri size oyuna getirmiş, maddi ya da manevi. Para hırsı ne yuva bırakmış ne de maddi olarak bir şey kalmamış. Bir erkeğin para hırsı, daha fazlasını istemesi yuvasına da etkisi olmuş, yuvası da yıkılmış maddiyat yüzünden. Borçlandığı için, farklı yerlere para harcadığı için. Hem parasından hem yuvasından olmuş. Fazla hırs çok fazla iyi değil.
Siz bir yere alacaksınız ama kiraya vermek için alacaksınız. Öyle bir niyet var. Bir şeyi olmadan söylemiyorsunuz nazar değmesin diye. Beklentilerinizle alakalı. Böyle yüzünde ben olan kişi size çok çekici geliyor. Bu et beni mi, siyah ben mi ama böyle bir yüzünde bir şey var. Yani belki leke de olabilir. Size çok çekici geliyor. Çok beğeniyorsunuz. Belki arkadaş olarak, belki dost olarak, belki farklı bir gözle bakıyorsunuz ama çok beğeniyorsunuz. Elinizdeki avucunuzdakileri almaya çalışacaklar. Ya da borç isteyecekler. Burada ona göre artık şeyinizi koyacaksınız, tavrınızı. Yapamazsın, başaramazsın diyen kişiler şöyle bir baka kalacak size. Sizi bir şeylerden vazgeçittirmeye çalışıyorlar iş veya kazançlar için. Siz başaracaksınız, onlar öyle baka kalacak. Kendileri başarısız olduğu için baka kalacaklar. Rahatlık ve huzur gelecek hanenizin içine. Hep menfaat için çağırıyor biri sizi. Bunun farkındasınız artık. Tanışmak için ya telefon numarası verecek biri size ya da kart verecek. Önemsenmek sizin çok hoşunuza gidiyor. Kolundakini, boynundakini çıkartıp bir bayan size borç olarak verecek. Sonra bir daha bana yaparsın diye. Ya borcunuz var ya bir şeyiniz var ya da çok önemli bir şey dönemin içindesiniz, hastanız da olabilir, ameliyatlık bir durum da olabilir. Bir bayan kolundakini, boynundakini çıkartıp size verecek. Sonra hesaplaşacaksınız. Belki aylar sonra, belki bir yıl sonra. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.